Yine hakeza münafıklar mesela, burada münafıklardan örnek verdi ya, işte Abdullah İbni İbni, İbni Übey İbni Selül. Bu adam mesela münafıkların reisi, Hazreti Ayşe annemize atılan iftirada baş müsebbip olan bir adam. Sonra Beni Mustalik gazvesinin işte dönüşünde oluyor bu hadise. Daha sonra işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bazı hadiseler geliştikten sonra ne diyor? Diyor ki aziz olanlar zelil olanlar çıkartacaktır Medine'den diye bir şey söylüyor. Mesela sahabe efendilerimizden bazıları bunu duyuyor ve Cenab-ı Hak bunlar hakkında ayet nazil ediyor. Yani aziz olanın Allah Resulü, Allah Teala Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve müminler olduğuna dair Cenab-ı Hak ne yapıyor? Münafıkun suresindeki ayetleri nazil ediyor. Mesela münafıklara bu nevi cezalar Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam veriyor mu? Onlara had cezası uygulamıyor. Hazreti Ayşe annemize mesela İfk hadisesinde Abdullah İbni Übey İbni Selül yetmiş sopadan kurtulmuştur. O sopa yemeyenler arasındadır. Yani o iftiraya atanlara Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam, yani o iftiraya nasıl diyelim e, o selin arkasından giden bazı sahabe efendilerimiz de cezaya müstahak olmuşlardır. Bunlardan bir tane mesela Hassan İbni Sabit, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şairlerinden birisi mesela. Ne yapıyor? Yani o şeyde, o ne diyelim, o fitne yayıldığı zaman onları dinleyenlerden birisi oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Ona da ceza uygulattırıyor. Ama İbn-i Übey İbni Selül'e uygulattırmıyor. Münafıkların reisi halbuki. Yani kafir olarak gideceği bilindiği halde bile. Kendi oğlu Abdullah bile ne yapıyor? Diyor ki ya Resulallah işte ben bu adamı öldüreyim. Zira bir başkası öldürürse yani benim kalbimde ona karşı bir düşmanlık olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Müsaade etmiyor. Ölüm yatağında düşünün Abdullah İbni İbni, İbni Übey İbni Selül hastalanmış, daha ölecek. Peygamber Aleyhisselam'dan ne istiyor? Gömleğini istiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in. Sebep, şimdi Peygamber Aleyhisselam onu gönderdiği zaman adam o kadar şeytani bir zekaya sahip ki yani öldükten sonra bile kendi kredisi insanlar arasında bitmesin istiyor. Sebep şu, işte Peygamber Aleyhisselam bana gömleğini gönderdi. Ben hakiki bir adamım. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki ya Resulallah bu adam münafık. E diyor ki ya Ömer, yani ben buna gömleğimi göndermekle zaten ona dokunacak azap zaten değişecek değil yani. Kaldırılacak değil. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gittiği zaman onun kulağına diyor ki ey Abdullah, ben sana demedim miydi Yahudi ve Hristiyanları dost edinme diye? Çünkü onu en fazla kışkırtanlar kimlerdi? Medine'deki Yahudiler ve Hristiyanlardı. Çünkü Medine'ye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmezden önce lider olacak adam oydu zaten. Adamın şeyi o. Derdi o. Liderlikten oldu yani. Ve yaptığı ticaretler zaten birçoğu gayrimeşru. İslam buna müsaade etmiyor. E şimdi dost edindiği adamlar kimlermiş? Yahudiler ve Hristiyanlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şunu telkin etmiyor yani. Ya Abdullah la ilahe illallah Muhammedun Resulullah de değil. Adam zaten bunu demiş ama kalpten dememiş. Kalpten kimi sevmiş? Yahudi ve Hristiyanları sevmiş. Kafirlere sevmiş. Onlara meyletmiş yani.
Yani buradan da şunu antiparantez söyleyebiliriz. Bir adamın kafirliği açıksa, aşikarsa sen onun cenaze namazını kılamazsın kardeşim. Kıldıramazsın da. Böyle bir şey yok. İşte önceki aylarda adamın birisi değil mi? Kendi kafirliğini kendi söylediği halde bir de öldü gitti. E işte devletin resmi görevlisi geldi, onun başında cenaze namazını kıldırdı. Ya adam kafir olduğunu kendi söylüyor kardeşim. Sen bir görevli olarak, vazife olarak demelisin ki ben Müslümanlara, Müslüman olarak öldüğüne şahitlik ettiğimiz adamlara biz namaz kıldırırız. Bu adam zaten kafir. Yani az önce senin sorduğun soruya geliyor abi, anlatabildim mi? Namaz kıldırma memurluğuna soyunduysan işte kafir, münafık, müşrik ayırt etmek için herkese kıldırırsın. Kıl gönder, kıl gönder. Sanki arabayı yıkıyorsun. Ya böyle şey olabilir mi? Kur'an'ın ayeti nerede kaldı o zaman? Daha bunun fıkıh hükmüne girmeyelim yani. Gerek yok. Ama herkes açsın bir baksın kitaplarda ne diyor yani. Peygamber Aleyhisselam bir tane kafirin veya sahabi bir tane münafığın, özellikle Huzeyfetül Yeman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmış? Ona listeyi vermiş. Münafıkların listesini. Hazreti Ömer radıyallahu anh ne yapıyor? Her namaz vaktinde biri öldüyse önce Huzeyfetül Yeman'a bakıyor. O kılıyor mu, kılmıyor mu? Kılmıyorsa Hazreti Ömer radıyallahu anh da mescitten çıkıyor gidiyor. Başkaları kılıyor tabii. Onlar bilmediği için. Bilmeyen adam mazurdur zaten. Ama Huzeyfetül Yaman kimin namazını kılıyorsa o mümin yani. Kiminkinde kılmıyorsa Hazreti Ömer radıyallahu anh da çekiyor gidiyor. Sen Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan daha mı iyi anlayışlısın? E bir sormak lazım bu insanlara. Evet.